Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben akşam yemeği hazırlıyorum arkadaşlar. Hemen dışarıdan geldim alışverişten. Ee, tezgahta gözüküyor mu alışverişlerim burada? Daha yerleştirmedim. Onları yerine koyacağım ama ilk öncelikle yemeğimi yapayım dedim. Gelirken bir kilo kıyma aldım. Patatesim zaten vardı. Hemen çabucak en kolayından İzmir köfte yapayım dedim. Şöyle patatesli, köfteli, soğan soslu, biberli şöyle güzel bir yemek yapayım. Alışverişe gidip geldim arkadaşlar. Cidden yoruldum. Şöyle soğanlarımı da temizleyeyim ben bunları. Köftelerim kızardıktan sonra böyle fazla kızartmayacağım arkadaşlar bunları. Böyle hani şöyle alt üst bir çevireceğim. Ee, sosunu yapacağım. Köfteleri de aynı şekil yapacağım. Ondan sonra soğan sosunu yapacağım burada. Fırına vereceğim. Fırında devam pişecek. Yanına bir de pilav, bir de lahana salatası yapacağım. Ama beyaz lahanadan. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bilmiyorum videolarımda var mı? Sizlerle paylaşırım inşallah. Böylelikle günün menüsü olmuş olur. Patateslerim az daha kızarsın. Köfteleri atacağım içerisine. Niye patladı ya? Kaşık ıslak değildi, anlamadım. Şöyle yalandan patateslerim kızardı. Bu arada ben de soğanı, sarımsağı temizledim. Biber de koyacağım içerisine.
Yanına pilav mı yapsam, makarna mı yapsam kararsızım. Esasında bulgur pilavı da çok güzel olur bunun yanına. Belki bulgur yapabilirim. Evet, hepsini attım. Hı. Evet, o soğan çürük çıktı. Şöyle sarımsağı da atayım.
Şimdi arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Esasında biberleri, soğanı ayrı ayrı kızartmam lazım ama salçayı ayrı kavurmam lazım. Böyle benim kolayıma geliyor. Daha pratik oluyor. Hızlandırıyorum bir nevi. Sonuçta aynısı, değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Lezzetse lezzet aynı. Buna emin olun. Soğanları bilerek büyük yaptım. Tabaklara büyük gelsin diye. Şöyle tuz koyayım. Birazcık kırmızı toz biber. Güzel yemeğim kırmızı olsun. Toz biberini güzelce kavurayım. Azıcık karabiber. Azıcık da pul biber atacağım. Hafif acı olsun istiyorum. Tamamdır. Köfteyi de arkadaşlar normal anne köftesi gibi yaptım. Tek içine ekmek koymadım. Yumurta da koymadım. Soğan rendeledim. Tuz, bir de istenilen baharat. Bir iki parça da nane, kuru nane koydum. Başka hiçbir şey koymadım. Su doldurmadım tabii ki. Şimdi dediğim gibi elimden geldiği kadar pratik yapmaya çalışıyorum. Şimdi hemen bunu ben fırına süreceğim. Biraz suyunu fazla koydum. Patates çekiyor.
<clears throat> Bu kadardı. Yemek yaparken korkmayacaksın. Böyle haldır huldur yapmayı da seviyorum ben. Dökülsün. Hiçbir şey olmaz. Tamamdır. Bunu ben şimdi fırını yakayım. Üzerine kağıt örtmek istiyorum. Fırın kağıdı. Şöyle bir ıslattım fırın kağıdını. Çünkü köfteler kurumasını istemiyorum. Şöyle katlayayım onu. Evet. Böyle arkadaşlar. Bitti. Şimdi ben bunu yüz seksen dereceye fırına göndereceğim. Güzelce pişsin bakalım. Evet, yemeği fırına koydum. Şimdi bunu böyle güzel ince ince doğrayacağım. Beyaz lahana ama sert olanı. Buna sos olarak da arkadaşlar böyle domates, e, salata falan öyle şeyler koyulmuyor. Tek bu. İçerisine maydanoz, bir de acı biber istiyorsanız doğranıyor. İçerisine azıcık limon, tuz, sirke, yağ, tuz. Ama özelliği sirke. Sirke miktarını e, kendiniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunlar hep elime geldi. İnce ince hep takılıyor. Tabağa da oturtamadım. Çok güzel oluyor ama bunun salatası. Evet, sert yerine kadar geldim ya, o yüzden fazla doğranmıyor.
Hı. Şurayı da doğrayıverdim. Tamamdır. Daha gerisi kalın. Bu kadar yeter. Hemen şu biberimi de doğrayayım. Bu biber acı arkadaşlar. Yeni aldım alışverişten. Ama bir de kesebilsem. Heh. Bir tane bakayım mı bir tadına? He? Acı değil. Aa. Şili yazıyor paketinde. Hiç acı değil. Bildiğiniz kapya biber gibi. Ee, sonradan evet evet acı. Ama o kadar çok değil. Şu çekirdekli kısmını da doğrayayım da. Acısı genelde orada oluyor. Hı. Sirkesini falan şimdi koymayacağım. Pilavımı falan da yapayım da öyle çok yumuşamasını istemiyorum. Maydanoz mübarek de her şeye yakışıyor ya. Renk cümbüşü resmen maşallah. Evet. Sonra bunun sosunu vereceğim. Bu kadardı. Yemeğim pişti arkadaşlar ama birazcık fırında tutacağım onu. Kağıdı aldım üzerinden. Biraz şöyle üzeri kızarsın. Şimdi pilavımı yapıyorum. Salatayı zaten yapmıştım. Tuzum da kalmamış. Tuzluğu doldurmam lazım.
Şöyle birazcık tereyağı atacağım. Tereyağı da dışarıda kaldığı için bayağı bir yumuşadı. Ev sıcak. Fırında yanıyor. Ben şu fırını kapatacağım. Kendi sıcaklığıyla yemeğim içinde dinlensin. Hı. Salatanın içine bir biber daha doğrayacağım arkadaşlar. Acısı hiç yoktu. Acı güzel oluyor salata. Bir de soğan doğrayacağım. Tamamdır. Şurada suyumu da kaynattıydım. Tamamdır. Bu bakalım. Burada pişsin. Evet arkadaşlar, salataya devam. Ben soğan doğramayı unutmuşum. Soğansız salata olur mu? Özellikle de bizim evde. Hı. Tamamdır. Soğan, sarımsak şifa deposu. Doğal antibiyotik. Şöyle zeytinyağı dökeceğim. Gezdireceğim. Dediğim gibi birazcık sirke. Özelliği sirke. Limonu da size kalmış arkadaşlar. İster koyun ister koymayın. Ben de şu an limon koymayacağım. Tadına bakarız. Eğer ki limon gerekiyorsa ilave edeceğim. Belki sirke yeterli olabilir.
Bir biber daha doğradım anca. Lahanayı da bayağı yapmışım. Evet arkadaşlar, şurada da e, ştatifim. Bununla kameramı buna koyuyorum ve bununla çekiyorum. Bu da kameramın şarjı. Her neyse, salata böyle oldu. Yakından bakarsak güzelce sosladım. Yemeğim de böyle oldu arkadaşlar. Bu yemeği beraber yaptık. Üstleri kurumasın diye e, ne koyduk? Kağıt, ne? Fırın kağıdı. Unutuyorum arkadaşlar. Benim B on iki mi eksik ya? Evet. Tereyağlı pilavım da kaynıyor. Hiç ellemeyeceğim. Kaynasın bakalım. Bu kadar da arkadaşlar menülerim. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.